Elif o gün çok sevdiği Kahramanlar Diyarı adlı kitabını okuyarak derin bir uykuya daldı. Rüyasında o çok sevdiği Kahramanlar Diyarı'ndaydı.
Aa, burası kahramanlar bak. Solundaki bahçe.
Elif bir anda uzaktan Pamuk Prenses'i gördü.
Aa, Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses olacaklardan habersiz kulübesinde şarkılar söyleyip dans ediyordu.
La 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 la. Ne güzel bir gün.
Uzaktan onu izleyen kötü cadı elinde bir sepet dolusu elmayla prensese doğru yaklaştı.
Merhaba küçük prenses. Tatlı elmalarımdan bir tane ister misin? Teşekkürler.
Elmadan bir ısırık alan prenses bir anda
Ah, başım dönüyor. <laughs> Sonunda prensesi öldürdüm.
kötü cadı bu duruma çok sevinmişti. Elif çok üzülür.
Olamaz. Olamaz.
Uyuyan cüceler uzaktan bu durumu görürler ve ne yapacaklarını bilemezler.
Olamaz. Cadı bizi zehirledi gibi Pamuk Prenses de zehirledi. Yedi cüceler nerede kaldı? Prensi çağırmamız lazım.
Ormanda işlerini bitirmiş dönmekte olan cüceler